Selam millet, ben xvezzy ve bugün arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars oynadım. Sizlere söz verdiğim gibi 15.000 abone özel çekilişinden bahsettim. Nasıl katılabileceğinizi. Video sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Önemli detaylardan bahsettim. Ayrıca videoyu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Videoyu izleyenlerin %50'si kanalıma abone olmayı, şuradaki kırmızı butona basmayı unutmayın. Fazla lafı uzatmayalım. Hadi xvezzy Game'in tanıtımına geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere bomba bir haberim var. xvezzy Game'de bayram indirimleri erkenden başladı. Şu an Minecraft Premium hesaplar ve kupa bardaklar bomba bir şekilde indirimde. Bu indirim bayramın sonuna kadar sürecek arkadaşlar. Görüyorsunuz kupa bardaklar manyak şekilde indirimde. Şu an xvezzy kupa bardağı çok bomba bir şekilde indirimde gördüğünüz üzere, bence bunu kaçırmayın. Sitemize gelip göz atmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere oyuna girdim. Hemen şöyle aşağıya atlamak ve eşyalarımı toplamak istiyorum ve siz de bu sırada videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar sizlere 15.000 abonede güzel bir çekiliş yapacağımı söylemiştim. Ve sonunda yapıyorum. Bu videoyu sonuna kadar lütfen izleyin. Çünkü eğer izlemezseniz ve çekilişi kazanırsanız büyük ihtimal videoyu izlemediğiniz için birçok şey yanlış yapacaksınız ve iptal olacak. Lütfen video sonuna kadar izleyin. Ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum. Bana çıkmaz asla demeyin. Çünkü ben de bu huya sahip biriyim. Instagram'da böyle çekilişler görüyorum. Tabii onlar milyonluk sayfalar. Fakat arkadaşlar benim fazla abonem yok. Yani 15.000 abonem var. Ve hani sizlere çıkma şansı diye öyle Instagram sayfalarına göre çok yüksek. Hani bana çıkmaz demeyin. Zaten hani kaç kişi katılabilir ki benim yapacağım çekilişle. Bu yüzden bence katılın ve kazanın diyeyim. Zaten sizlerden hiçbir isteğim yok. Birkaç tane küçük şeyler var, işte abone ol gibi. Zaten şimdi de bahsedeceğim. Bu yüzden böyle bir ön yargıya girmeyin. Öncelikle çekiliş linki açıklamada, onu yeniden söyleyeyim. Ama lütfen ben anlattıktan sonra arkadaşlar çekilişe katılın. Bu arada hani bunu oyun olarak çekmiyorum. Daha çok bugün çekilişten bahsedeceğim. Hatta direkt başlamak istiyorum. İlk öncelikle ödüllerimizi söylemek istiyorum. Ve hani bana şunu sorabilirsiniz, neden klavye gibi şeyler yok diye. Bundan da bahsedeceğim. Öncelikle herkesin katılabileceği, yani herkese açık olan çekilişimizi anlatmak istiyorum. 6 kişiye 20 SC, yani son oyuncu parası, toplam 120 SC veriyoruz. 10 kişiye 10 RC, yani craftrise parası, toplam 100 RC veriyoruz. Ve 2 kişiye xvezzy Game'den istediği bir kupa bardak veriyoruz. 15 kişiye de elmas premium veriyoruz arkadaşlar. Evet. Sonra bildiğiniz üzere biz video çekiyoruz ve bu sıralar popüler olan katıl butonumuz var bildiğiniz üzere. Sonuçta biz buradan para kazanıyoruz ve bu kazandığımız paranın büyük bir kısmı katıldan geliyor. Ve beni katıldan destekleyen arkadaşlara da teşekkür ederim. Katıl özelde ayrıyeten bir çekiliş yapıyoruz. Bu çekilişte de bir kişiye xvezzy Game'den kupa bardak, 10 kişiye de elmas premium veriyorum arkadaşlar. Buna Discord'dan katılabileceksiniz.
Yine aynı zamanda çekilecek ama bana istediğiniz zaman Discord adresime ulaşabileceksiniz. Eğer şu an bu çekilişe katılmak isterseniz de katılabilirsiniz kanalıma katılarak. Şunu söyleyeyim, hani katıl butonunda yani en fazla hani ortalama yaklaşık 100 kişi katılsa gerçekten size çıkma şansı fazla. Yani 2,5 lira vererek bunları da kazanabilirsiniz. Eğer beni hem desteklemek istiyorsanız hem bu çekilişe katılmak istiyorsanız buna da katılabilirsiniz. Evet, şimdi önemli bir detay söylemek istiyorum. Çok önemli bir detay. Bu çekiliş arkadaşlar ayın 4'ünde Salı günü, yani bayram bittikten bir gün sonra Salı günü saat 15.00'da bir yayın açacağım. Ve orada arkadaşlar bunu çekeceğim. Yani çekilişi gözünüzün önünde çekeceğim. Fakat şöyle bir sıkıntı var ki arkadaşlar, yayına gelmek kesinlikle zorunlu. Çünkü yayında çekeceğim ve sizlere yayında ulaşacağım. Hani bu yüzden yayına gelmek dediğim gibi kesinlikle zorunlu. Bu yüzden alarmlarınızı kurun arkadaşlar saat 15.00'a. Örneğin arkadaşlar Unlost'un yaptığı çekilişi biliyorsunuzdur. Ben o çekilişe katılmıştım. Yayına da katılacaktım fakat yayını unutmuşum. Sizin unutmamanız için arkadaşlar kesinlikle bildirimleri kurun. Eğer bir işiniz varsa o gün gelemiyorsanız da arkadaşınızı söyleyin, bir arkadaşınız yerinize gelsin ve izlesin. Zaten yayını fazla uzun sürdürmemeyi düşünüyorum. Hani elimden geldiğince hemen çekeceğim ve bitireceğim. Haberiniz olsun. Tüm işte ödülleri orada çekeceğim. Sadece katıl butonunu özellikle arkadaşlar otomatik çekilecek zaten. Eğer denk getirebilirsem onun yayına doğru denk getirmeye çalışacağım. Yayına gelmek dediğim gibi kesinlikle zorunlu. Şimdi çekilişe nasıl katılabilirsiniz bundan bahsedeyim. Arkadaşlar açıklamaya verdiğim linke giriyorsunuz. Girdikten sonra sizden bir hesap bağlamanızı istiyor. Kayıt olmanızı. Ya mail hesabınızda ya da Google hesabınızda kayıt olabiliyorsunuz. Benim size önerim Google hesabınız ama Google hesabıyla kayıt olmak istemiyorsanız tabii maille de olabiliyorsunuz. Olduktan sonra mailinize doğrulama kodu geliyor. Onu da onaylıyorsunuz ve öncelikle siteye kayıt olmuş oluyorsunuz. Benim çekilişime katılmak için de şunları yapıyorsunuz. Kanalıma abone oluyorsunuz. Şu zaten önünüze çıkıyor. Kanalıma abone olmak ve Discord'a katılmak diye. Şimdi bunlardan bahsedeyim. Kanalıma abone olmak ve Discord'a katılmak zorunlu arkadaşlar. Hani bunları otomatik olarak yapmanız gerek. Yapılmadığında zaten size onaylamıyor. Ve bunun ikisini yaptıktan sonra kanalıma abone olmaktan 10, Discord'uma gelmekten de 5 puan kazanıyorsunuz. Yani toplam 15 puanı oluyor herkesin. Bir de ekstradan bir şey ekledim. Bu da bunları yaptıktan sonra açılıyor. Instagram'dan takip etmek zorunlu değil. Bunu yaptığınızda da ek olarak 5 puan kazanıyorsunuz ve böylece 20 puanınız oluyor. Ama tabii takip etmeyeceğim diyorsanız da 15 puanla da katılabilirsiniz. Pek fazla fark yok arkadaşlar ama bence siz onu da yapın. Bu arada bu arkadaş arkadaşlar hile. Olta makrosunu ilk defa gördüm şu an. Valla hani günahını da almak istemiyorum ama olabilir. Yani anlattığım gibi böyle katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Katıldıktan sonra da dediğim gibi salı günü çekeceğim.
Bence hani dediğim gibi bana çıkmaz demeyin. Gerçekten büyük bir şans var. Hani size çıkar, yani bunlar <laughs> olabilecek durumlar ki illaki birine zaten bu çekiliş çıkacak. Hani en azından size çıkma şansı olur. Bu arada bu çekilişi paylaşarak arkadaşlarınızı davet ederek de en azından siz kazanmazsanız arkadaşlarınız kazanabilir. En azından böyle bir iki kat şansınız olur. Ailenizin hesabından katılabilirsiniz. Yani hesap açıp katılabilirsiniz. Bunlar direkt size kalmış. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. İhtiyacı olan kazanırsa benim için de iyi olur. Yani herkes katılacak ama arkadaşlar dediğim gibi ihtiyacı olan biri inşallah kazanır diyorum. Hak eden kazansın. Yani böyle arkadaşlar, fazla bir şey yok zaten anlattıklarımda da fark ettiyseniz. Büyük bir şart yok. Bu arada bu arkadaş niye intihar etti onu anlamadım. Tabii benim gibi birini görünce yani intihar etmemesi söz konusu değil. Bir dakika, egoist Veyzi olduk yine. Şunu basalım, ben de şey var mı yokmuş. Öyle arkadaşlar, yani katılmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar sizlere önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Birçok YouTuber arkadaşımız klavye veriyor, mouse veriyor. Bana niye böyle bir şey veremediğimi sorarsınız. Şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz YouTube'daki kazancımızın birçoğunu katıl butonundan sağlıyoruz ve katıl butonundan da sadece şöyle kazanabiliyoruz yayın açtığımızda. Çünkü yayın açınca hani sizler katılıyorsunuz. Yayın dışında ben pek katılan görmedim açıkçası. Bu yüzden sürekli yayın açan arkadaşlarımız benden daha fazla kazanıyor. Ve hani benim de çok da büyük bir kazancım olmadığı için elimden geldiğince sizlere hediye vermeye çalıştım. Craftrise ve son oyuncuya da çok teşekkür ederim bana bu verdiği destekleri için. Gerçekten bana çok büyük bir destekte bulundular zaten anladığınız üzere bayağı bir şey verdiler. Onların desteğiyle yapıyorum. Ayrıca xvezzy Game, yani kendi sistemden de bir şeyler vermeye çalıştım. Gönül isterdi ki bir klavye vereyim, bir mouse vereyim. Ama maalesef bunları veremiyorum. Hakkınızı helal edin. Diğer çekilişlerde diyelim arkadaşlar. Yani tabii bu çekilişten biraz abone de kazanırız. Bilmiyorum, belki 16-17 bin de olabiliriz bu çekilişten sonra. Ama arkadaşlar önemli olan zaten sizlere bu hediyenin gitmesi. Bunları dediğim gibi zaten yapmadan katılamıyorsunuz. Kazanan arkadaşlara mail adresinden veya Discord'una ulaşacağım. Büyük ihtimal çekiliş çektikten sonra kazanan arkadaşları yan hesaplardan veya fake hesaplardan yazılar gelecektir. Arkadaşlar benim orijinal mailim hakkımda, kanalımın hakkında kısmında mevcut. Oradan girip inceleyebilirsiniz orijinal mailimi. Neyse arkadaşlar artık fazla lafı uzatmayalım. Hadi videonun bitirişine geçelim. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bana zaman ayırdığınız ve bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videolar için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.
Had to break away, nothing else to save us, too afraid stay.
Rock the shit below me. I can see you and Nostradamus, good to know you. To those who came before me, we come to raise sails, hell, whatever else. Cut you by the tail, Yajirobe. In the maze where ahead of my time, only got one shot to get it right. Sight, run from me, sworn oath, more money, overdose. Far outside, alright. Wanna see us falling overboard. You can come over, bring your best friend, let's head back to shore.
Towers on the track.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yi, Tarçın'ı? Elma onlara gelince, çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir, çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar.